Işıktan kurtuldum dedim.
Dediğim gibi yapacaktık işte. Vitrini komple devirecektik.
Ha çok yer var ya zaten önümde.
Hayır, aa kırıldı diyecektik.
Hele dediği lafa bak. Sen evde yoksa kocan öyle mi diyorsun kız?
Ben evde dikiş, düğme bile dikmem mesela.
Nasıl yani?
Düğme dikmem.
Ne yapıyorsun?
Eşim diker. Düğme diker ama.
Kayınvaliden yaşıyor mu?
Çok şükür.
İyi. Peki inşallah bu bölümü izliyordur da oğlunun neler çektiğini az da çok görüyordur. Gelin sizi kandırmış. Kendini sessiz göstermiş.
Sen bir de kurulama bezi. Yeşili nerede onun?
Tuğçe Hanım, sizin bir dikkat dağınıklığı probleminiz falan mı var? Bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya geliyorsunuz.
Hayır yok. Ay bu çok fena bunlar ya.
O fena, onun fenalığı tescillendi. 82 milyonu zaten tescilledi de senin biraz hızlanman lazım Tuğçe.
Bir dakika.
Hadi tatlı kız. Geç, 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 geç.
Bunları kuruladın değil mi?
Kız görmüyor musun nasıl kurulamışsın?
Ay bunlar güzelmiş ha. Ben eve mi alsam bunları?
Çeyizini de getirmedin herhalde.
Böyle yoktu.
Tuğçe eşin romantik mi böyle?
Hayır.
Değil mi? En başlarda o da romantik de sonradan mı değişti?
Yok o hep öyleydi.
Adam neyse o. Ne gibi mesela romantik değil?
Öyle sürpriz yapmaz.
Peki yaptığı zaman tepki verebiliyor musun adama yani? Sevindiğini belli ediyor musun? Yoksa öyle ha tamam dediğin için adamın kurs seviyesi kursağında mı kalıyor?
Yok yok. Mesela pahalı bir şey aldığı zaman diyorum ki keşke o parayı bana verseydin. Ayakkabı alırdım, başka bir şey alırdım.
Sen gel de şimdi bu kadına romantizm yap. Mesela en pahalı ne alıyor?
Telefon aldı.
Kaç ne?
Yazık kendinin telefonu o kadar iyi değil, bana iyi telefon aldı.
Ya sen kalk el kızına kendinden daha iyi telefon al ama o seni kandırsın. İşte.
Hayır ya. Bunu atalım mı?
Saf saf adamın kalbi temiz.
Evet kalbi çok temiz. Benim öyle değil o kadar.
Bilmiyor ki şeytanın birine denk gelmiş. Zavallı adamcağız. Buradan bekarlarımıza duyurulur. En başta ilişkinin başında iyice araştırın. Neyse ki kız adam iyi çıkmış. Ya adam da senin gibi yalandan yapsaydı?
O zaman ne olurdu ki?
3 aya boşanırdınız, ne olacak?
Ben yalan, o yalan.
Sen gel beriden dolan. Süre geçiyor, doldur bırak şimdi teyzenin çeyizini incelemeyi. Resmen salonun ortasında bulaşık yıkıyoruz. Hep Bilge'nin, ay ne Bilgesi? Hep Aylin'in yüzü. Yo Aylin abla yıkayın demedi ki silin dedi. Niye kadının günahını aldık şimdi?
Hayır ya, oraya geçince derdi ki ben yıkayın dedim demişti der. Öyle yapıyor o.
Oh, dediğini inkar mı ediyor?
Ediyor ediyor.
Vitrinin içinin yıkanması benim için önemli değil ama tozların alınmasını isterim.
İlk eve geldiler ya bakmaya. Serap yarın yarışacak olan kara kaplı defterle girdi içeri.
Ne zaman, bugün mü?
Hı hı. Dedim katip misin sen dedim. Yazıyordu vallahi yazıyordu.
Hadi hızlanın biraz.
Hadi elin çok yavaş. Ay bana dövecek en sonunda beni o.
Sen bak yanlış kişinin gazına geliyorsun.
Ben şaka yap. Sen çık dışarı. <laughs> Ay canım Kadir Bey.
Seni alalım dışarıya. Koca vitrin bitti bak 2 dakikada.
Kadir, 1 saat 25 dakikanız geçti. Hızlanmanız lazım.
Aynen benim buradan buçukta çıkmam lazımdı.
Hadi daha 2 vitrin var. Hepsine girecek miyiz? Şu alttakileri de ver. Hadi dök şuraya. Dök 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 dök.
Veriyorum müzik altını. Siz de hızlanın artık.
Ver çabuk.
İşte başlıyor müzik altı.
Aa!
Yavaş yavaş, eline dikkat et, yavaş.
Bir şey yok, bir şey yok cam.
Şu tasın içine koy, tasın içine. Tam elleme, yerleri elleme.
Yok yok, ellemiyorum hiçbir şey.
O nasıl bir gözdür? O nasıl bir gözdür?
Kim baktı öyle?
Neşesini beğendim ama sadece <laughs> neşe için gelmiş gibiydi.
Neden onları yere atıyorsunuz Tuğçe Hanım?
Ay sen yeni mi geldin? Bu nereden geliyor durup durup?
Kadir bak süpürülmüş yerlere pislik atıyor.
Kız biz süreyi yetiştirmeye çalışırken sen bitirmeye mi çalışıyorsun?
Sen inanma onun her dediğine.
Kız gözüm kör mü, yerde görüyorum.
Araba.
Tuğçe.
Geldim.
Gelme, orayı iyi yap, atma yerlere çer çöp.
Tamam, bitti.
Sen şimdi koltukları silmeyeceksin değil mi?
Yok yok, bir de koltuk mu sileceğiz? Konuşmasın kimse.
Yani bu kız da robot Babür değil.
Camı niye silmediniz?
Sileceğim, sen bir bak, benim sıralamam var dış ses bey.
Kızın statüsü var, oynama.
Tuğçe temizlikten anlıyor olabilir ama bu tarz evler için bence anlamıyor. Sadece kendi evini temizleyebilir.
Her yerde kene var, kopar kopar gel. Kırılmadı ama bak.
Ben diyorum bu ev efsunlu efsunlu. Perili ev.
Efsun senin o gözlerin de.
Benden dolayı mı?
Hep kadının oyaları döküldü.
Pes yani, bir yeri yaparken başka bir yeri bozuyorsunuz vallahi.
Yanlışlıkla oldu. Elimi ayağıma dolandırdım 2 saat.
<laughs> Ay Allah seni.
Kız bu vitrinin yanlarını al.
Atayım kendimi bir yerden.
Tamam haklısın ama şu an yapacak bir şeyim yok. Yazması oyalı, elleri kınalı.
Aman.
Tut. Tren gelir, hoş gelir, leyli. Kız, bu kızı niye attın yerlere?
Ver bana.
Tren gelir, hoş gelir, ley ley limi limi ley. Vagonları boş gelir, ley ley limi limi ley.
Cama neden yağ çözücü sıkıyorsunuz Tuğçe Hanım?
Yağı toz yağa dönmüş camda.
Ama baksana buraya. Tamam tamam, farkındayım, yanlış.
Şu mutfağa bir geçeydik hayırlısıyla. Şu duvarı al, bak duvar hep bak şunun tozu alınacak. Bak bak şunun tozu alınacak, bir de şunun arka duvarı alınacak.
Tamam.
Hadi. Evet ben şu duvara geçiyorum. Burayı çok istemişlerdi. Şu örümcek ağı da ısrarla orada asılı. Hoba, bunu da oradan oraya nasıl örmüşlerse artık. Şimdi. Bak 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 bak. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Ben oraya sıkacağım da o çözülmeyecek. Tuğçe.
Efendim.
Ne kaldı şimdi?
Hiçbir şey, yerler.
Bir tek yerler mi?
Evet.
Tamam. Koltuklarda kendini nasıl savunacaksın?
Vitrinlerim var tabii ki de. İçleri nasıl doluydu?
Vitrin dediğiniz vitrine girdim.
Aynen.
Öyle mi diyeceksin?
Tabii ki de.
Bacayı da sildik. Bacacılar yüksek yapar bacayı. Şimdiki kızlar kendisi bulur kocayı. Karam. Tan taranam tam taram.
Mektebin bacaları vay le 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 vay le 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 vay le le vay. Ders verir hocaları uyanmam can sesime baca dayanmıyor. Niye o yüzünde bir şey ifadesi, anlamsız bir ifade var etrafa bakınırken?
Bakıyorum eksik bir şey var mı diye.
Allah senin canını almasın.
Duvarın küfünü silmesini onu bekliyorum ondan. Umarım onu yapar. Bir de vitrinin içine girmesini bekliyordum zaten ama yıkamasını beklemiyordum.
Kız Tuğçe sen, aa bak daha vitrinin arkası silinmemiş. Vitrinin arka duvarı örümcek ağı hep.
Hemen geliyorum.
Gel gel sen şu vitrinin arkasına gel.
Burası bitsin, bir daha girmeyelim.
Evet evet, oy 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 suya bak, oy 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 suya bak.
Deli gibi aynı yere.
Zaman kalmadı, çabuk olun.
Tamam tamam.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey. Hani ya da benim 50 de gram bulgurum bulgurum. Konyalı'nın kaşlarına vurgunum of of. Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Ne enerji be mübarek.
Geldim.
Geldiniz ama iş bittikten sonra geldiniz.
Hayır hayır, o biliyor beni değil mi Kadir?
Tabii ben seni biliyorum. Aa bağlamış.
Banyo, bu mutfakta da böyle çalışacağız herhalde biz.
Zaten o mutfakta nasıl iş yapacağız bilmiyorum. 10 dakika sen gir çık, 10 dakika ben gireyim çık.
Mutfağın küçük olması onu zorlayacaktır. Çünkü benimkisi de küçüktü. Kadir Bey'le böyle dip dibe kaldık.
Evet salondan çıkıyoruz. Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep Kadir. Her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Haydi mutfağa yürü. Koş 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 koş. Tuğçe at bezi. Yoksa çıkmayacağız buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.